Sevgili izleyiciler, ben Sırrınkarşıyaka Şubesi öğretmenlerinden Elif Yıldız. Bu haftaki erzak ve et yardımı sırası bizim mahallemizde. Daha önce bizzat evlerine gidip tespit ettiğimiz 150 tane ihtiyaç sahibi ailelerimiz var. Bu ailelerimizi bizzat tespit ediyoruz. 2 ayda bir bizim mahalleye sıra geliyor. Biz bu işi severek ve Allah rızası için yapıyoruz. Rabbim hayır sahibi kardeşlerimizin hayırlarını kabul etsin. Paralarına bereket, yuvalarına huzur versin. Amin.
Esselamun Aleyküm. Biz bu işi severek ve Allah rızası için yapıyoruz. Rabbim herkese razı olsun.
Esselamun Aleyküm. Kıymetli kardeşlerimiz, 3 aylardayız, mübarek aylardayız. İnfakın sevabını bol bol getirisi olan 3 aylardayız. Yine bir dağıtım işinde sizinle beraberiz. Paketlerimiz hazır, mahallemiz hazır, öğretmenlerimiz önlüklerini giymiş hazır. Ve biraz sonra bunları dağıtıma çıkacağız. Ama dağıtımdan önce poşetlerimizde neler var? Şimdi belki şunu sorabilirsinizdir. Niye koli değil de poşet diye? Biz koli masrafı olarak da para vermek istemiyoruz. Çünkü biz tasarrufa giriyoruz. Poşet olarak işte bakalım şimdi her bir poşette neler var onları bir görelim. Kıymetli dostlar, şurada gördüğünüz gibi 1 kilo kıyma etimiz var. 2,5 kilo mercimeğimiz var. 2,5 kilo köfteli bulgurumuz var. 2,5 kilo pilavlık bulgurumuz var. 2,5 kilo pirincimiz var. 2,5 kilo da çay şekerimiz var. 3 yıldan beridir yağ sponsorumuz bir kardeşimiz var. İsmi bizde mahfuz. İsmini duyurmak istemiyoruz ama 3 yıldır her hafta her aile böyle bu şekilde ikişer buçuk kilo olmak üzere sıvı yağ veriyoruz. Yemeklik yağ veriyoruz. Rabbim bu kardeşimden de razı olsun. Bütün hayır sahibi kardeşlerimizden razı olsun. Canlarına sağlık, afiyet versin. Ayrıca bu paketleme yapan aileye de teşekkür ediyorum. Ölmüşlerine rahmet olsun, yuvalarına huzur, evlatlara imanlı ve salih olsun. Esselamu Aleyküm.
Ağlaya ağlaya bu deli gönlüm, ah gönlüm, gönlüm. İsterim aşkınla yansın Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. İsterim aşkınla yansın Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Dağlarında Mecnun geçen şu ömrüm, ah ömrüm, ömrüm. İsmini yad eder gezer ağlarım, Allah'ım, Allah'ım. Arayan can bulur elbet cananı, cananı, cananı. Aşıkların arşa çıkar figanı, figanı, figanı. Yoldaş eyle bize ya Rab imanı, imanı, imanı. İsteğimiz budur senden Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Dileğimiz budur senden Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.